Evet arkadaşlar, WhatsApp'tan canlı şov yapıyorum. Video yetmiş T L, görüntülü yüz otuz T L, sesli isterseniz yüz T L. Arkadaşlar yaşım yirmi üç. Telefon numaram sıfır beş yüz altı yüz on yedi seksen üç doksan bir, beş yüz altı yüz on yedi seksen üç doksan bir arkadaşlar. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Olabilir. Evet arkadaşlar, WhatsApp'tan canlı şov yapıyorum. Video yetmiş T L, görüntülü yüz otuz T L, sesli isterseniz yüz T L arkadaşlar. Telefon numaram sıfır beş yüz altı yüz on yedi seksen üç doksan bir, beş yüz altı.